Herkese selamlar sevgili 9. sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Geldik 6. temamıza, istatistiksel araştırma süreci diyeceğiz bu ders. Önce tabii özürümüzle başlayalım. Bir süredir video gelmiyordu 9. sınıflara. Malum sürekli yorumlarda bunu dile getirdiniz. Tabii içeriklerle alakalı bir sıkıntımız oldu sevgili gençler. İnşallah önümüzdeki sene 10. sınıf olduğunuzda kitabımız gelecek. İnşallah bir aksilik olmazsa ve dolayısıyla kitapla beraber günü gününe aksatmadan, vaktini geçirmeden bam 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 daha seri hızlı bir şekilde gideceğiz. İnşallah önümüzdeki yıl diyorum. Ama bu yılda tabii ki de hemen kaldığımızı toparlayacağız. Eksik yerlerimizi halledeceğiz. Şimdi 6. temamızda İlk başlığımız tek değişkenli nicel veri, bağlam vesaire, bunları anlatacağım. Araştırma sorusunun özelliklerinden bahsedeceğim. Yine son yazılımızda bunlar karşımıza tabii ki de gelecek. Yine kendi üslubumuzla, kendi anlatım tarzımızla hazırsan haydi başlıyoruz. Şimdi tek değişkenli nicel veriden başlayalım. Olayı bağlamından koparmayalım. Nasıl? Yeni müfredata uygun şakalar başladı mı aranızda? Bağlamından koparmayalım. Birazdan bağlamı da göreceğiz. Şimdi gençler, tek değişkenli nicel veride ne var? Nicel verinin ne demek olduğunu önce bir öğrenelim. Şimdi bir grubun özelliklerinin sayılması veya ölçülmesiyle elde ettiğimiz verilere biz nicel veri diyoruz. Yani nicel veri nedir? Sayısal veri. Yani sayısal demiyorlar da nicel diyorlar. Biliyorsun nicelik var, nitelik var ya. Buradaki işte sayısal bilgiler nicelik bilgileridir. Tamam, yani nicel veri diyoruz sayısal olan arkadaşlara. Şimdi burada aşağıda mesela bir sınıftaki öğrencilerin matematik dersindeki birinci yazılı notlarının olduğu nokta grafiği nicel veriye nedir? Bir örnek olarak gösterilebilir. Neden? Çünkü burada sayısal bilgiler alabiliyoruz. Anlaştık mı? Peki hemen bununla ilgili geçiyorum ikinci başlığıma, o da bağlam. Şimdi olayın bağlamına bir anlayalım. Verilere dayalı bilgi üretmek için kullanılan gerçek yaşam durumlarına aslında biz bağlam diyoruz. Yani bağlam ne demek? Gerçek yaşam durumu demek diye de aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi hani olayı bağlamından koparma. Hani mevzudan ayrılma. Tamam, esas mevzuyu hatırla sürekli demek. Hani olayı bağlamından koparma diyoruz ya. Mevzu buradan kaynaklı. Şimdi istatistiksel araştırma bağlamla ilgili araştırma soruları oluşturularak başlar. Şimdi biz bu ünitede gençler derdimiz ne? Öncelikle onu da söyleyeyim. Derdimiz araştırma yapacağız. Hani veri analizi falan hep 7'de 8'de falan gördünüz ya. Bunun aslında bir üst konusu gibi düşünebilirsiniz. Çok daha ayrıntılı konusu. Şimdi bizim derdimiz araştırma yapmak. İstatistiksel <laughs> bilgiler elde etmek. Bu da nasıl başlayacak? Tabii ki de araştırma sorusu oluşturularak başlaması lazım.
İşte bu sebeple gerçek yaşam durumlarından yola çıkılarak bağlamın belirlenmesi ve araştırmanın bağlama göre oluşturulması gerekiyor. Şimdi burada tabii hani bir soru oluşturacağım ya, soru oluşturmadan önce bana bir bağlam, yani bir gerçek hayat durumu gerekiyor. Onunla ilgili çünkü bir soru oluşturacağım. Tamam, mevzu bu. Bağlam dediğimiz şey gerçek hayat durumu. Birazdan sorusunu çözeceğiz. Şimdi istatistiksel araştırma soruları tek nicel değişkene uygun olarak hazırlanır. Yine bu araştırma sorularının özelliklerini de birazdan detaylandıracağız. Tek nicel değişkene tabii uygun sorular olması lazım. Mesela ne bileyim boy uzunluğunu araştıracağım. Yani sadece boy uzunluğu gibi ya da kilolar vesaire işte. Tamam. Tek bir nicel, yani bir soru soracağım 60 tane bilgi karşılık cevap gelmemesi lazım. Bu yüzden tek nicel değişkene uygun olarak hazırlanır. Sorular doğrultusunda verileri toplama planı yapılır. Planımızı yapacağız ve verilere ulaşacağız. Son olarak da topladığımız verileri analiz ederek yorumlayacağız. Yani sana şu an konu sıralamasını verdik. Tamam. Şimdi ama biz neredeyiz? Daha soru kısmındayız. Araştırma sorusu hazırlıyoruz. Şimdi hemen bir sorumuz var. Gerçek yaşam durumları ve bağlamlar. Bunları birbiriyle eşleştireceğiz. Değil mi? Ne demiş bak? Tabloda verilen gerçek yaşam durumlarına karşılık gelen tek nicel değişkenli veri toplamayı gerektiren bağlamları eşleştiriniz. Şimdi bak, sorularla daha iyi anlayacaksın mevzuyu. Mesela gerçek yaşam durumu nedir? Burada ne görüyorum ben? Spor. Tamam, diyorum ki şimdi bu spora uygun bir bağlam arayayım. İçinde sporla alakalı bir şey geçmesi lazım. Yani genel anlamıyla bu şekilde söyleyebilirim. Mesela A'ya bakalım. Türkiye'nin 2024 yılına kadar düzenlediği olimpiyatlardaki madalya sayısı, al sana tam bir sporla alakalı bağlam. Dolayısıyla ben 1'i A ile eşleştirebilirim. İkinciye baktım, okuma alışkanlığı yazıyor. Şimdi okuma, kitaplar, hani bunlarla ilgili bir şey görmem lazım. Mesela Edirne'ye bak. Son 20 yılda ülkemizde satılan barkodlu roman ve hikaye kitabı sayısı. Barkodlu dedi, yani yasal. Tamam. Korsana hayır. Şimdi burada okuma alışkanlığını bize gösterebilecek bir bağlam mı bu? Evet. Hani ne kadar fazla kitap satıldıysa mesela diyeceğiz ki okuma alışkanlığı artıyor galiba. Dolayısıyla 1'i A ile 2'yi de Edirne ile eşleştirebilirim. Üçüncü de otomobil demiş. Gerçek yaşam durumu. Otomobille ilgili şimdi bir bağlam arıyoruz. Ne hangisi olabilir? Bir şehirde kayıtlı olan binek otomobillerin ortalama yaşı. Tamam. Bu otomobille ilgili bir mevzu. O zaman 3'ü D ile eşleştirdim. Teknolojiyle ilgili ne var bakalım. Bir ülkede internet kullanımının ortalama günlük süresi. Evet, bunu teknolojiye bağlayabiliriz. 4'ü C'ye bağladım. Beslenme ile ilgili de ne olabilir? Bursa'da ne var bak? Yıllık balık tüketimi kişi başına düşen. O zaman bunu da ne yapabiliriz? Birbirine bağlayabiliriz. Anlaştık.
Hadi devam, bir soru daha. Şimdi ekonomi konulu bir gerçek yaşam durumu için ekonomi konulu. Aşağıda verilen tek nicel değişkenli veri toplamayı gerektiren bağlamlardan hangisi bu başlığa uygun olmaz? Bu ünite, bu tema daha doğrusu sözel bir tema biliyorsunuz. Yani buna yapacak bir şey yok. Dolayısıyla bol bol sizlerle konuşacağız bu serüvende, 6. temada. Dolayısıyla sayısal kısımlara da geçeceğiz inşallah da başlangıcı biraz böyle. Sıkıcı mıkıcı da gelmesin ha. Tamam. Tarih dersi dinliyorsun ya. Onun gibi düşün. Şimdi gençler, mevzumuz ekonomi. Aşağıdakilerden hangisi bu başlığa uygun olmaz? Bakıyorum. Dünya borsalarının geçen yıla göre artış azalış yüzdelerinin kıyaslanması. Basbayağı ekonomi bu. Borsa diyor zaten. Ekonomi ilişkili. Tamam, o zaman bunun ekonomi başlığında bir bağlam olabilir. Alım gücü de neymiş? 10 yıl öncesine göre artış yüzdesi. Bizde sürekli artıyor mesela. Bizde alım gücümüz iyi. Şimdi dolayısıyla alım gücünün 10 yıl öncesine göre artış yüzdesi demek yine neye bağlıdır? Ekonomiye bağlıdır. Ben bunu da tiklerim. Uygun. Peki dövizdeki yıllık artış demiş. Tamam, döviz, ekonomi zaten iç içeler. Bu da tamam. En zengin 500 şirketin sıralanması. Zaten zengin diyor, ekonomiyle direkt alakalı. Bu da tamam. Ama C'ye baktığımda ne görüyorum bak. İnsanların huzurlu olduğu illerin sıralaması. Şimdi bunun ekonomiyle direkt alakalı olduğunu söyleyemeyiz. Belki başka bir sebepten dolayı huzurlular. Tamam. Her şey para değil demenin matematikçesi bu, tamam mı? Dolayısıyla da C şıkkını işaretledim. Ekonomi başlığına uygun olmaz. Devam ediyorum. Şimdi araştırma sorusu oluşturacağız. Artık buraya geldik ama buna başlamadan önce tabii sana 3 tane tanımdan bahsedeceğim. İçerikte geçecek çünkü. Sonra ne anlatıyor bu amca filan <laughs> mevzular olmasın. Bir anlatalım. Şimdi evren ne demek? Hani bizim arka sokaktaki bakkal evren mi? Hayır. Evren dediğimiz şey, biz bir araştırma yapacağız ya. O araştırma yapacağımız aslında topluluk. Mesela işte X Anadolu Lisesi'ndeki 9A sınıfı gibi. Bu bir topluluktur. Evrendir benim için. Yani çok büyük olmasına gerek yok. 30 kişi de olur. Evren yani benim araştırma konuma bağlı. Ya da Türkiye. Tüm Türkiye'nin her ili. Benim yine evrenim olabilir. Yapacağımız araştırmaya göre işte evren budur. Elde edilen araştırma sonuçlarının genellendiği topluluk. Değişken dediğimiz şey de gözlemlenen elemanların birinden diğerine değişen özellikler. Ne bileyim, göz rengi mesela, değil mi? İşte seninki mavi, benimki siyah falan. Değişken budur. Göz rengi bir değişkendir. X, Y gibi de düşünebilirsin. Peki değişebilirlik ne?
Bu şimdi değişken dedik ya. Bu değişkenin tabii ki de bir dağılımda bulunan değerlerin değişkenlerden dolayı birbirinden farklı olması. Ne bileyim ya bu İzmir'de yaşayanlar niye boyu uzun falan. Yani sulak yerde yaşadıkları için mi? Olabilir. Yani bunun gibi düşünebiliriz. Değişebilirlik. Ortama mesela bağlı. Ne bileyim işte sulak yerde, saçma sapan bir örnek veriyorum bu arada, ciddiye alma da. Hani sulak yerde yaşadığı için boyları daha uzun. İyi sulanmışlar falan. Yani bu şekilde ortama göre olabilir. Ya da farklı, birazdan detayına gireceğim. O yüzden çok spoiler vermeyeceğim şimdiden. Bir sebepten ötürü değişebilir özellikte olmasından bahsediyoruz. Tamam mı? Yani değişebilirlik mevzusu bu. Şimdi tek nicel değişkenli veri toplamayı gerektiren istatistiksel araştırma sorularında bulunması gereken özelliklerimiz vardır biliyorsun. Şimdi bunları detaylandıracağız. Bu özellikler araştırma sürecinin sonraki aşamalarının bizim için yani amacımıza uygun olmasını da sağlar. Esas mevzuya geliyoruz. Araştırma sorusunun özelliklerine başladım. Şimdi bu var ya, çıkabilir karşına. Hani bilmiyorum, öğretmenleriniz hazırlarsa sınavı mesela bu maddeleri yaz diyebilir. Ya da birkaçını verip açıklamanı da isteyebilir. Şimdi araştırma sorusu yazacağız. Dedik ya biz mevzuya başladık. Biz araştırma yapacağız ya. İstatistiksel araştırmamızı yapacağız. Ne lazım önce? Number one. Soru lazım, soru. Soru lazımsa bu sorunun özellikleri olması lazım. Öyle lambır kafana göre Dingo'nun ağrı değil oğlum burası. Matematik 9. sınıf matematik müfredatı anlatıyoruz. Sorunun özellikleri olacak. Bir, net olacaksınız. Amacınız net olacak, tamam mı? Sorunun amacı betimleyen veya karşılaştıran türde olmasıdır. Yani rastgele soru hazırlayamazsın. Bir karşılaştırmalı, bir betimlemeli net bir şekilde açıklanmalı. Yani buna sen özet olarak şunu söyleyebilirsin. Amacın net olmalı. Bir. İkincisi araştırmaya da değer olmalı. Böyle her soruyu kabul etmiyoruz dedik ya. Araştırmaya da değer olmalı. Mesela bir sınıftaki kız ve erkeklerin kilo değerlerini karşılaştırmak için oluşturulan araştırma sorusu bağlama göre anlamlı bilgiler verir. İşte kızların erkeklerin kilo değerlerini karşılaştırmak evet bize bir anlamlı araştırmaya değer bir sonuç verecektir. Dolayısıyla araştırmaya değer ikinci maddemiz. Üçüncüsü, ilgilenilen grup açık. Evrenimiz açık olmalı. Net. Yani ne diyoruz? Araştırma sorusunun kimin veya neyin hakkında olduğu belirtilmeli. Mesela şöyle bir soru olmaz. Kız erkeklerin kilo değerlerini karşılaştıracağım. Kimin? Nerenin? Hangi evrende? Avrupa'yı mı? Türkiye'yi mi araştırıyorsun? 9A sınıfını mı araştırıyorsun? Dolayısıyla evrenimiz de yine bu soru içerisinde açık bir şekilde belirtilmeli. Tamam mı? Evren açık olmalı. Dördüncüsü, değişken açık şekilde yine belirtilmeli. Mesela kilo diyoruz değil mi? Kilo bir değişkendir. Net. Ama sen bunu vermeden lambur lumbur yine soru hazırlayamazsın. Araştırma sorusunun hangi veriler hakkında olduğunu da net bir şekilde soru içerisinde görmemiz lazım. Tamam.
Geçtim bir diğerine, 5. maddem. Burada da ne diyoruz? Veri toplanarak cevaplanabilmeli. Önemli değerlerden biri de bu. Yani soru oluşturduk ya, bunun için bir veri toplayabileceğimiz soru olması lazım. Anlaştık mı? Burada da iki tür veri var. Birincisi birincil veriler. Ne demek bu? Soruyu ben yazdım, ben çizdim, ben araştıracağım demek. Yani sen kendi sorunu araştırmacılar tarafından direkt toplanıyorsa, siz mesela araştırmacısınız, direkt gidip topluyorsanız bu birinci verilerdir. Tamam. Direkt sen alıyorsun. Araştırmaya yönelik verilerin araştırmacılar tarafından toplanması birincil veriler. Ama tamam, biz soruyu hazırladık. Sonra da boynumuza astık. Biz dünyanın en beleşçi insanlarıyız <laughs> diyerek gidip başkalarının önceden topladığı verileri alarak cevaplandırmaya çalışıyorsan buna da ne diyoruz? İkincil, beleşçil veriler, tamam mı? Yani ikincil, birincil fark etmez. Araştırma sorusu verilerle cevaplanabilmelidir, tamam mı? Çok gömdük ama ikincil verilerle de tabii ki de araştırma yapılabilir. Şimdi en önemli yere geldim. Değişebilirliği yansıtmalıdır. Şimdi dedik yani en başta anlatmıştık değişebilirlik tanımını. Bu değişebilirlik 4 kaynaklı oluyor. Nasıl? Mesela doğal ortamdan kaynaklı değişebilirlik oluyor. İzmir'de adam sulak yerde büyümüş, boyu uzun olabilir. Sallıyorum. İç Anadolu'da su yok, daha kısa kalmış falan. Hani ortamdan kaynaklı bir değişebilirlik söz konusu olabilir. Ya da ne bileyim ölçümden kaynaklı. Mesela futbolda hakemler kendi kafalarına göre adım sayıyorlar. Baraj kuruyorlar ya, 9 metre 15 santim olacak. Ah yersen. Adım atıyor, 9 oluyor, 7 metre oluyor falan. İşte bu ölçümden kaynaklı. Kendisinin yaptığı ölçümden kaynaklı değişebilirlik. Tamam. Müdahaleden kaynaklı değişebilirlik. Yani ben müdahale edebilirim. İki ağaçtan bahsediyoruz mesela. Bir ağacın daha uzun olması için ona basarım vitaminini, işte gübresini, azotunu, bilmem nesini coştururum. Ne yaptım? Ben müdahale ettim. Müdahaleden kaynaklı bir değişiklik olabilir. Olmayabilir. Yani mevzu zaten araştırıyoruz bunları. Örneklemden kaynaklı değişebilirlik olabilir. Şimdi 9A 9B'yi kapıştırıyoruz. Futbol maçı yapacak. 9A 16-0 yeniyor. Neden acaba? Oradaki örneklemden kaynaklı olabilir mi? Yani 9A'nın elemanları belli ki topçu. Futbolu seviyorlar belli ki. Onlar daha iyi oynuyorlar. Yani kişilerden, örneklemden, örneklem demek şu. Oradaki kişiler. Tamam, mesela 9A 9B dedik ya. 9A'daki elemanlar demek ki daha iyi oynuyorlar. Kişilerden kaynaklı bir değişebilirlik olabilir. Onu anlatıyoruz. Tamam. Bunun sorularını çözeceğiz. Zaten esas mevzu dediğim gibi buralardan geliyor sorular. Detaya gireceğiz. Sorularımızı çözeceğiz. Şimdi bir diğeri, odaklanılan grup araştırma yapılmasına imkan vermelidir. Yani örneğin bir grupta kimin en uzun olduğu sorusu bizim için uygun değildir. Kim en uzun o. Bitti. Bu araştırma yapıldı mı? Araştırma yapılmaya bir imkan tanımadınız. En uzun dediniz, bizim sırık orada duruyor.
Bu araştırmaya imkan vermedi bana. Ama şunu yapabiliriz. Uygun olan şu. Gruptaki kişilerin boylarının merkezinin nasıl eğilim gösterdiği. Hani hepsinin boylarını bir araştırırım, toplarım. Sonra da işte nereye yakınsıyor? Hani hangi santimetrede daha fazla yoğunluk var gibi bir sonuca odaklanmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? O yüzden soru araştırma yapmaya imkan vermeli bize. En uzun bu işte deyip geçmemeliyiz. Kısa net şekilde cevabı olmamalı. Bir araştırma yapmalıyız. Koşturacağız, terleyeceğiz azıcık. Emek harcayacağız. Mevzu bu. Ve son olarak nicel veri toplamaya uygun olmalıdır. Mesela boy uzunluğu. Tamam işte. Nicel veri neydi? Sayısal değer. Tamam, boy uzunluğu sayısal. O 1.68, o 1.70, 1.80 falan. Bunları toplamaya uygun olmalı. Tamam. Elde edilecek veriler bir grubun belli bir özelliğinin sayılması ve ölçülmesiyle elde edilen veriler olmalıdır. Yani 9A'daki 9A ile 9B duygusallık karşılaştırması mesela yapılamaz değil mi? Sayısal bir veri alamam ben oradan. Kim daha duygusal, kim değil falan. Bu bizim için uygun bir araştırma sorusu olmaz. Araştırma sorusunda sayısal veriler toplayabilmeliyiz. Anlaştık. Haydi o zaman örneğimize bakalım, sorumuzu çözelim. Şimdi burada ne var? Yukarıdaki kutulardan birinde tek nicel değişkenli istatistiksel <laughs> araştırmaya yön verecek araştırma sorularını oluşturmak için gerekli olan değişebilirlik türleri var. Nerede o değişebilirlik türlerimiz? Şurada. Tamam. Diğerinde de bu türlerden her birine ait örnekler rastgele verilmiş. Biz bunları ne yapacağız? Doğru bir şekilde eşleştireceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi ilk cümlem. Birincisi, bir öğrenci sınıfın sıcaklığını gün boyu farklı zamanlarda 5 kere ölçmüş ve her defasında farklı bir değer bulmuş. Şimdi sen öğrencisin, sınıfın sıcaklığını ölçüyorsun. Bir günde 5 kere ölçtün ve her defasında farklı bir değer buldun. Bu neden kaynaklı olabilir? Yani bu değişebilirliğin, yani ölçümlerin sonucu sürekli farklı geliyor. Neden kaynaklı olabilir? Yani bu değişebilirliğin sebebi ne? Doğal ortam. Sen şimdi sabah ne bileyim öyle bir karasal iklimde mi? Karasal iklim miydi o? Coğrafyacılar cevap verin. Karasal iklimdeydi sanırım. Hani sıcaklık değişimi çok hızlı oluyor. Gece gündüz arası mesela. Şimdi arkadaş geldi eleman. Sabah ölçtü buz gibi. Gittikçe ne bileyim ısındı hava, birden çok büyük bir değişim oldu. Son ölçümü, 5. ölçümü mesela daha sıcak oldu. Bunun sebebi doğal ortamdan kaynaklı işte. Karasal iklim olan bir yerde ölçüm yapıyordur. Ondan dolayı olabilir gibi. Tamam.
Dolayısıyla 1'i A ile eşleştirdim. Şimdi 2'ye bakalım. Diğer koşulları aynı olan iki zeytin fidanından. İki zeytin fidanımız var. Birinin köküne gübre atılmış, diğerine atılmamış. Tamam mı? Bu iki fidanın boyu dikildikten sonra 6 ay boyunca her ay ölçülmüş ve gübre atılan daha hızlı uzamış. Ne var burada? Ben müdahil oldum. Oğlum iki tane fidan vardı mis gibi, onlar kendi çapına büyüyecekti. Ama ne yaptım? Birine gittim, gübre attım. O zaman ne yaptım? Müdahale ettim. Tamam bak bu şekilde kafanda kodla. O zaman ikinci arkadaşı kime gönderiyoruz? C'ye gönderiyoruz. Tamam. Geldim 3'e. 30 santimlik bir cetvelle bir çubuğun uzunluğunu 5 kere ölçen bir kişi her defasında birbirinden farklı sonuçlar bulmuş. O zaman yani bu elemanda sıkıntı var diyebilir miyiz? <laughs> Hayır, elemanda değil. Ölçümden kaynaklı değişebilirlik var burada. Yani ölçüyor ama sürekli farklı ölçüyor. Demek ki tam hizasını tutturamıyor olabilir. Cetveli koyuyor. Şimdi cetveli ölçtün değil mi burayı? Kaydırıp bir daha ölçeceksin. Ne oluyor orada 3-5 santim her defasında kayabilir. İlk başta verdiğim örnek işte. Hakemler mesela baraj kuruyorlar. Serbest vuruş, topu koydu. 9 metre 15 santim ileri gidecek. Oraya da işte rakip takımın topçuları gelecek. Baraj kuracaklar. Engel olması için. Kızlara anlatıyorum bunu. Tamam, erkekler hemen o hocam biliyor zaten demesin. <laughs> Şimdi orada o hakem 9 metre 15 santim cetvelle ölçmüyor. Adımlarıyla ölçüyor. Ne oluyor? Her defasında farklı sonuçlar bulabilir. Değil mi? Hatta bulabiliyor. Dolayısıyla işte bunun sebebi ölçümden kaynaklı değişebilirlik. Bu da beni nereye götürüyor? 3'ün D'ye eşlendiğini götürüyor. Sonuncusu çıktı ortaya ama yine de bakalım. Bir sınıftan seçilen iki öğrencinin matematik karne notlarının birbirinden farklı olduğu görülmüş. Biri daha çalışkan olduğu için olabilir mi? <laughs> Yani kişiden kaynaklı. Bak burada örneklemi o örnekin K'sinden aklına kişi. Kişi demek, tamam mı? Kişiden kaynaklı değişebilirlik. Yani bireylerden dolayı. Dolayısıyla da 4'ü Bursa'ya götürdüm. Bunların hepsi nerede var? 4 Bursa'da, A1'de, C2'de, D3'te, tamam. A şıkkında hepsini tertemiz görüyoruz. Gördüğün gibi her birinden tüm değişebilirlik sebeplerinden bir örnek de vermiş olduk bu soruyla. Hadi birkaç soru daha yapalım. Şimdi burada bir atletizm kulübünün antrenörü 12 tane genç oyuncusunu 6'şar kişiden oluşan iki takıma rastgele ayırmış ve daha sonra bu kişilerin 100 metre koşusunda yaptıkları en iyi dereceleri belirleyerek ortalama dereceleri hesaplamış. Şimdi ne yapıyorsun? Senin elinde 12 öğrenci var. İşte 6'şardan 2 takım kuruyorsun. Sonra bu arkadaşları 100 metre koşturacaksın. Koş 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 koş. Ve en iyi dereceleri yazıyor. Tamam. Bunun da sonra en son ortalamasını alıyor. Mesela birinci takımın ortalaması, ikinci takımın ortalaması. Soru şu. Oğlum bu ortalama dereceler neden farklı çıktı?
Neden farklı çıktı? Bak şurada sebeplere geri gel. Doğal ortamdan kaynaklı mı? Hayır, ikisi de aynı ortamda. Örneklemden kaynaklı mı? Örneklem ne demek? Kişiler demek. Burada tabii ki de örneklemden kaynaklı bir sorun var. Yani sorun demeyelim. Sorun ne alaka ya? Bir değişim var. Tamam. O yüzden cevap örneklemden kaynaklı. Anlaştık mı? Yani belli ki ikinci takımdaki elemanlar daha hızlı koşuyor. Buradan o sonuca varıyoruz. Tamam. Yani ikinci takımın üstüne oynaması lazım. Bir sorum daha var. Bir öğretmen evinden okula yürüyerek gelen öğrencilerden evleri ile okul arasındaki uzaklığı kendi adımları ile 5 gün boyunca ölçmelerini istemiş. Aşağıdaki tabloda Feyza kardeşimizin yaptığı ölçümler var. Feyza her ölçümde evi ile okul arasındaki uzaklığı neden farklı bulmuştur? Ölçüm sonuçları sürekli farklı. Tabii Feyza ne bilsin bu işin bir 9. sınıf sorusuna dönüşeceğini. Ona göre belki ciddiyetle ölçerdi. Ama ciddiyetle ölçmemiş. Yani ölçümden kaynaklı bir sorun var. Örneklem diyemem bak burada. Neden? Çünkü Feyza bir kişi. Hani bir kişi daha olsa ha, Feyza daha iyi, daha iyi, diğeri daha kötü gibi bir karşılaştırma yapabiliriz. Ama burada zaten tek kişi var. Feyza var, Feyza ölçüyor. Direkt eylemi yapan Feyza. Tamam. Dolayısıyla buradaki sıkıntı Feyza'nın ölçümü. Hani önceki soruda da vardı ya, cetvelle ölçüyordu. Onu ölçen arkadaşımız güzel ölçememiş. Ölçümden kaynaklı fark var. Tamam. Yine doktor yazımla <laughs> sebebini yazdım. Ölçümden kaynaklı diye cevabımızı verdik. Bak bu sorular yazılıda tam gelecek sorular. Haberiniz olsun. Yani verilen bilgilerle o bilgiler ışığında sebebi zaten 4 tane şeyimiz var. Şurada bak hepsi toparlanmış soruda. Buradan bakarak da mevzuya, sonuca ulaşabilirsiniz dedim. Bu dersimi burada bitirdim. Tamam, yine çenemiz düşmüş. Kısa bir konu ama önemli bir konuydu. Buradan yine devam edeceğiz. Tabii ki de yorumlarınız, beğenileriniz bizleri motive eden en büyük kaynaklardan, sebeplerden biri. Dolayısıyla sizler de bunu bizden mahrum bırakmayın diyor. Dersi bitiriyorum. Hadi bir sonraki ders. Yeniden görüşünceye dek o zaman kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.